ATV'nin reyting rekorları kıran Müge Anlı'da bir son dakika gelişmesi yaşandı. İranlı Maryam Ahadi, İstanbul'da 4 gün önce kaybolan 30 yaşındaki kızı İran uyruklu Marjan'ın bulunması için canlı yayına katıldı. Kızının kaçırılmış olabileceğini iddia eden anne, "Kızım, bize bir şey söylemeden hiçbir yere gitmez. Kaçırılmış olduğunu düşünüyorum. 4 gün önce bir kişi rahatsız ediyordu," ifadelerini kullandı. Marjan'ın canlı yayına katılan müdürü ise, güvenlik kamerası görüntülerine baktık. Marjan olduğunu düşündüğümüz genç kadın, iş yerinden çıkıyor. Daha sonra yanına bir araç yanaşıyor. Biri kadın, 3 kişi Marjan'ı zorla arabaya bindiriyor. Temizlikçi kadın durumu fark ediyor ve engel olmak istiyor. Ama Marjan'ı alıp uzaklaşıyorlar, diye konuştu. Eski erkek arkadaşıyla 2 hafta önce barıştığı bilinen genç kız hakkında detaylar araştırılıyor. Marjan bulundu mu? Müge Anlı'da İranlı Marjan nerede sorularına cevap aranıyor. Faili meçhul cinayetler ve kayıpların yanı sıra birçok sosyal sorumluluk projesi ile de adından sıkça söz ettiren, hafta içi her gün seyirciyi ekran başına kilitleyen Müge Anlı ve ekibi, üzerinde çalıştığı kayıp dosyalarını, cinayete kurban giden kişileri ve kayıpların tüm yaşamını ortaya çıkararak onları bulmaya, olayları aydınlatmaya devam ediyor. İstanbul Beşiktaş'ta İran uyruklu 30 yaşındaki Marjan, 4 gün önce sırra kadem bastı. Sevgilisine 10 dakika içinde yanına geliyorum diye mesaj attığı öğrenilen genç kadının şüpheli kaybı araştırılıyor. Kızını bulmak için Müge Anlı'ya başvuran Maryam Ahadi, kızından gelecek iyi haber bekliyor. Stüdyoda gözyaşlarına boğulan anne, "Kızım, bize bir şey söylemeden hiçbir yere gitmez. Kaçırılmış olduğunu düşünüyorum. 4 gün önce bir kişi rahatsız ediyordu," dedi. Canlı yayına bağlanan Marjan'ın yakın arkadaşı ise, "Onu Beşiktaş'ta bıraktım. Sevgilisinin yanına gidecekti," ifadelerini kullandı. Kaçırıldı iddiası. İranlı Marjan'ın canlı yayına katılan müdürü ise, güvenlik kamerası görüntülerine baktık. Marjan olduğunu düşündüğümüz genç kadın, iş yerinden çıkıyor. Daha sonra yanına bir araç yanaşıyor. Biri kadın, 3 kişi Marjan'ı zorla arabaya bindiriyor. Temizlikçi kadın durumu fark ediyor ve engel olmak istiyor. Ama Marjan'ı alıp uzaklaşıyorlar, diye konuştu.